Lehum bi enne lehum cennet. Allah müminlerin mallarını ve canlarını cennet karşılığı satın almıştır. Biz bu konuda kar ettiğimize inanıyoruz. Namazımızı kılmakla hayatımızı Allah'a verdiğimizi ispat etmiş oluyoruz. Mallarımızda da Allah'ın sahip olma hakkı var. O yüzden ayet ne diyordu? Özellikle Rabbimiz şunu söylüyor. وَالَّذِينَ فِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. Bilinen bir hak vardır onların mallarında. Ki لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. İsteyen ve yoksul olanlar için bizim cebimizdeki parada onların hakkı vardır. Bu hakkın mutlaka onlara iletilmesi gerekir. O yüzden Müslüman infak etmek zorundadır. Zekat vermek zorundadır. Sadaka vermek zorundadır. Çünkü Allah böyle bir haktan bahsediyor. O yüzden müminler kesinlikle infak konusunda ne yapmazlar? Zorlanmazlar. Allah'ın takdir ettiği bir haktır, o verilir. Verilmeyen haklar malımıza ne getirir? Sıkıntı getirir. Temizlenmemiş bir mal hükmüne düşürür. Allah korusun. O yüzden elimizdeki malın zekatını, sadakasını, infakını yaptığımız zaman mallarımız temizlenmiş, bir boyutuyla Allah'ın garantisine girmiş olur. Bizdeki sigorta anlayışı budur. Malı Allah yolunda infak ettikçe Rabbimizin onu ziyadelendirmesi ve onu koruması artar. O yüzden müminlere Allahu Teala bu ilahi gerçeği söylüyor. وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Onlar özellikle de din gününü tasdik ederler. Din günü, mahşer günü, kıyamet günü, hesap günü, birbirimize anlatamadığımız, birbirimize şahitlendiremediğimiz nice güzelliklerimizin ücretini alacağımız, nice gizleyerek insanlara göstermediğimiz, işlediğimiz günahların hesabının sorulacağı bir gün var ki biz buna mahkemeyi kübra diyoruz. Büyük mahkeme. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. O gün insan zerre miktarı iyiliğinin karşılığını da görecek, zerre miktarı kötülüğünün karşılığını da görecek. Allah korusun, Rabbim o gün inşallah küçük diye bilip de bir tarafa attığımız, basit gibi görüp sıradanlaştırdığımız günahlarımızı affeder siler de karşımıza onlar çıkmaz. Ve biz inanıyoruz ki yine bu Miraç'la ilgili söylenecek bir söz, Allah'a şirk koşmadan ölenlerin cennete gireceği müjdesini Miraç'ta Allahu Teala Nebi Muhammed Aleyhisselam'a hediye olarak takdim etmiştir.
Büyük günah sahibi bir mümini Allah affedeceğini veya cezasını çektikten sonra cehennemden Rabbinin cennetine gireceğini müjdelediği söylenir. Ve bir başka mükafat ve hediye de Allahu Teala'dan Muhammed Aleyhisselam'a Amener Resulü diye yatsı namazından sonra okuduğumuz Bakara suresinin 285 ve 286. ayet-i celileleridir. Orada Allahu Teala der ki inne sina ev ahtana, unuttuklarımızdan ve hata ettiklerimizden bizi hesaba çekme ya Rabbi. Yani Rabbimiz şunu diyor: unutursanız günah yok, hata ederseniz günah yok, kasten bile bile günah işlerseniz onun cezası var demek istiyor. Ve Rabbimiz inşallah bizi gerçekten bu işin farkında olanlardan eyler. Sevgili kardeşlerim, bir yerde insanlar cehenneme giriyorlar ve bu cehenneme giren insanlara soruluyor. Diyorlar ki ma selekekum fi sakar. Sizi bu sakara, bu cehenneme, bu ateşe ne soktu? Neden dolayı siz bu cehenneme girdiniz? Rabbimiz niye bunu soruyor, niye bunu anlatıyor bize? Ey insanlık, duyun, bilin ki cehenneme şunları yapanlar girer. Sakın bunları yapıp da cehenneme girenler olmayın diyor. İkaz ediyor, uyarıyor Rabbimiz bizi. Ve diyor ayet-i celille, Ma selekakum fi sakar. Kalu dediler ki lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan olmadık. Yani namazla alakamız bulunmadı. Ve yine Rabbimiz ve lem neku nut'imul miskin. Biz miskinleri de doyurmazdık. Fakir fukaraya yemeklerimizi yedirmezdik. Eski insanlar çok güzeldiler. İkramda bulunmak için yalvarırlardı neredeyse. Misafir eve götürmek ne kadar hoşlarına giderdi. Çünkü yedirmek Allah için olunca hem malın zekatı olma noktasında, himaye olması noktasında, Allah'ın korumasına girmesi noktasında önemli. Hem de ikramlarla insanların kalbinin birbirini sevmesi önemli. Onun için de Allahu Teala yedirmeyi bile cehenneme girmeye engel bir, hani hayır olarak, bir güzellik olarak sunuyor. Lem neku nut'imul miskin. Biz miskinleri doyurmazdık diyor. Sonra ve kunna nahudu ma'al haidin. Biz dalanlarla daldık. Hayata takılanlarla takıldık. Müminin izzetini yok eden iki şey vardır. Müslüman izzetlidir. Müslüman şerefli ve onurludur. Ama Müslümanı şerefinden ve onurundan alaşağı eden bir, dünya sevgisi, iki, ecel korkusu. Yani ölüm korkusu.
Dünyaya meyletmek, dünyaya dalmak Müslümanın izzetini alır elinden. Çünkü niye? 3 kuruşluk menfaat için bir sürü şeyi terk ederek boyun bükmeye, bir yerde ezilmeye veya insanlara böyle farklı şekilde tavırlar koymaya başlarız. Halbuki Müslüman bilir ki dünya fanidir. Küllü men aleyha fan ve yebga veçhu rabbike zülcelal vel ikram. Her şey fani, her şey yok olup gidecek ama celal ve ikram sahibi Allah bakidir. Dolayısıyla bizi tekrar diriltecek ve bize tekrar mahşerden sonra bir hayat takdim edecek. İşte biz oradaki hayata inanıyoruz. Biz dalanlarla dalmak istemiyoruz. Her şey bittiği gün insan ölünce neyi kalacak yanında? Hiçbir şeyi. O yüzden kalıcı olanlara yatırım yapmak bizi sakar dediğimiz yakıcı cehennemin ateşinden koruyacaktır. Ve yine devam ediyor, diyor ki ve kunna nükezzibu bi yevmiddin. Biz din gününü de yalanlardık. Yok böyle bir şey derdik. Mahşer olacakmış. İnsanlar tekrar diriltilecekmiş. İnsanlar hesaba çekilecekmiş. Böyle bir şeye inanmazdık. Ne zamana kadar? Hatta etânel yakîn, ta ki bize ölüm gelinceye kadar biz böyle yaptığımız için bu sakara, yani bu cehenneme atıldık. 4 madde. Namaz kılmazdık, miskini, fakir, fukarayı doyurmazdık, dalanlarla dalardık, dünyayı ister, dünyayı arzulardık, bir de o kıyamet gününü, o mahşer gününü inkar ederdik. Bundan dolayı biz nereye düştük? Ateşe düştük. Allah bizi böylesi bir ateşe düşmekten muhafaza eylesin sevgili kardeşler. O yüzden Müslüman din gününü yalanlamaz, tam tersine وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Onlar din gününü, o musalliler tasdik ederler, onu kabul ederler. Ve din gününü bugünkü kadar yakinen bilirler. Biz Müslümanlara düşen hadise de budur. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Ve onlar kesinlikle Rablerinin azabından korkarlar. Allah'ın azabının kendilerini bulacağından endişe ederler. Bu endişeden dolayı da bütün güçleriyle Allah'a kul olmak için gayret sarf ederler. Meselenin özünde Allah'a kulluk yatar. Kitabını anlamak bunun için önemlidir. Muhammed Aleyhisselam'ı sevmek, onun yolundan gitmek bunun için çok önemlidir. Biz Muhammed Aleyhisselam'ı niye kabul ettik?
Allah'ın Resulü seriye gönderiyor. Biliyorsunuz Peygamberimizin katılmadığı silahlı birliklere seriye, katıldığı birliklere gazve diye isim veriyoruz. Peygamber böyle Müslüman bir grubu, silahlı bir grubu bir iş için gönderiyor. Onlar gidiyorlar. Sonra komutanları kızıyor bunlara bir vesileyle. Ve kızdığı için de bunlara diyor ki odun toplayın. Sahabe odunu topluyor, yakın diyor, ateşe veriyor. Atlayın içine diyor. Bir grubu diyor ki komutan emrettiyse atlayacağız. Bir grubu diyor ki ya biz diyor zaten ateşten korktuğumuz için, ateşten bir yerde kurtulmak istediğimiz için Muhammed Aleyhisselam'a iman ettik. Niye ateşe atlayalım? Atlamayacağız. Ve öbürleri de bunlara uyarak Resulullah'ın yanına geliyorlar. Allah'ın Resulüne olayı anlatıyorlar. Ya Resulallah, komutanımız bize kızdı, ateş yaktırdı, bize ateşe atlayın dedi. Bir kısmımız atlamak istedi ama biz dedi atlamadık. Allah'ın Resulü diyor ki eğer ateşe atlasaydınız ateşte kalacaktınız. Kula Allah'a isyan konusunda ne olmaz? İtaat olmaz. Bakın sahabe ateşten kurtulmak için Resulullah'a iman ediyorlar. Ateşten kurtulmak için biz Resulullah'ı seviyoruz. Allah bizi ateşten korusun. Bugün namazlarımız niçin kılınmalı? Cehennem ateşine düşmemek için. Niçin fakir fukara doyurulmalı? Cehennem ateşi bize dokunmasın diye. Biz din gününe niçin inanıyoruz? Allah'a imanımız olsun ve böylece cehenneme düşenlerden olmayalım diye. Bu dünyada derdimiz, tasamız ne kadar çok olursa olsun, öldüğümüzde her türlü derdimiz bitiyor mu? Görüntü olarak bitiyor diyorlar. Tam tersi. Allah korusun. Bir insan eğer Allah muhafaza cehennem ehlinden birisi ise ateş çukurundan bir çukura girerek derdi daha da katlanıyor. Ölmekle bitmiyor. Keşke ölmekle bitse. Tam tersi, bir kimse cenneti hak etmişse bütün dertlerine rağmen öldüğünde cennet bahçesindeki bir huzura kavuşuyor. Yani ölüm onun için cennet bahçesi oluyor, diğeri için cehennem çukuru oluyor. Siz söyleyin, hangisini tercih edelim? Cennet bahçesini mi, cehennem çukurunu mu? Buna biz inanıyoruz. Çünkü Allah'ın Resulü böyle söylüyor. Kabir diyor ya cennet bahçesinden bir bahçe veya cehennem çukurundan bir çukurdur diyor. Onun için yaşlandık, derdimiz arttı, çoğaldı, sızılarımız dayanılmaz hale geldi. Rabbim diyoruz, yaşamam hayırlıysa yaşat, eğer ölümüm hayırlıysa emanetini al diyoruz. Niçin? Allah'tan razı ve hoşnut. Allah da bizden razı ve hoşnut olduğu için ölürsek cennete gideceğimizden dolayı bu azaptan, bu sıkıntılardan kurtulmak.